Merhaba arkadaşlar. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Maalesef tabloda çok ciddi artışlar var. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Baktığımızda test sayısında yeniden eski günlerdeki gibi test yapılmaya başlandı. Yani testte bir yükseliş oldu. 418.253 kişiye bugün itibariyle test yapıldı. Ve 69.658 kişiye ise vaka tanısı, yani pozitiflik tanısı kondu. Neredeyse 70 binlik bir vaka sayımız var. Yani neredeyse durum çok kritik ve yeni rekorlara gidiyoruz gibi gözüküyor. 157 kişiden bugün itibariyle üzen haber geldi. 77.612 kişi ise iyileşti. Aktif vaka sayısı çok hızlı arttığından dolayı şu anda aktif vaka sayısındaki kapanış da öyle kolay olmuyor maalesef ki. Bakan Koca yaptığı açıklamada birçok bölgede kış şartları sebebiyle sağlık kurumlarına ulaşma imkanı olmayan vatandaşlarımız ekiplerimizi davet ediyor ve köylerine, kapılarına kadar giderek aşılarını yapıyoruz. Sağlık kurumlarına kolayca ulaşma ve aşı yaptırma imkanı olanlar lütfen aşılarını ertelemesin dedi Bakan Koca yaptığı açıklamada. Dünkü tabloya baktığımızda toplamda 403.800 kişiye test yapılmıştı. Bugün 418.000 kişiye test yapıldı. Yani test sayısında bir artış yaşandı ve dün 65.000 vaka varken bugün 70.000 neredeyse vaka var. Dün 162 kişiden üzen haber gelirken bugün 157 kişiden üzen haber geldi. Dün 72.000 kişi iyileşirken bugün 77.000 kişi iyileşmiş durumda. Son durum, son tablo bu şekilde. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.